Kanalımıza hoş geldiniz. Bülent Serttaş ve eşi Selvi Serttaş aynı anda ameliyat oldu. İbo Show'un on birinci bölümüne konuk olan Bülent Serttaş'ın Oryantal Didem'in dans ettiği sırada gözlerini başka yöne çevirmesi sosyal medyada olay olmuştu. Bülent Serttaş şimdi de estetik ameliyatıyla gündemde. Serttaş ve eşi aynı anda ameliyat oldu. Bülent Serttaş iki bin iki yılında Selvi Yılmaz ile evlendi. Çiftin Bahadır Serttaş, Emir Serttaş ve Miray Serttaş adlarında üç çocuğu bulunmaktadır. Hürriyet'ten İsmail Bayrak'ın haberine göre Bülent Serttaş ve eşi Selvi Serttaş aynı anda bıçak altına yattı. Fazla kilolarından kurtulmak amacıyla daha önce iki kez mide botoksu yaptıran çift uygulamadan fayda sağlayamayınca ameliyat masasına yattı. Bu kez mide balonu tekniğinde çare arayan Serttaş çifti kontrollü olarak kilo kaybetmeyi hedefliyor. İbo Show'un on birinci bölümüne Muazzez Ersoy, şarkıcı Bülent Serttaş, ünlü oyuncular Ali Sunal ve Doğa Rutkay ile Oryantal Didem Kınalı konuk olmuştu. Sosyal medyada olay oldu. Konuklardan oyuncu Ali Sunal ve şarkıcı Bülent Serttaş'ın Oryantal Didem Kınalı'nın dans ederken başka yöne bakmaları sosyal medyada çok konuşuldu. Polis çağırdı mı? Serttaş'ın bu davranışının nedeni günler sonra ortaya çıkmıştı. Bülent Serttaş ve Didem Kınalı geçtiğimiz yaz Florya'da bir düğünde sahne aldığı düğüne geç gelen Didem organizatör tarafından sahneden erkenden indirildi. Büyük bir şok yaşayan Oryantal Didem'in sinirle düğünün gerçekleştiği mekandan ayrıldıktan sonra polisi arayarak ihbarda bulunduğu öne sürüldü. Ben kimseyi şikayet etmedim dedi. Canlı yayında yaşananları anlatan Didem Kınalı kimseyi şikayet etmediğini ve mesleğine saygı duyulmadığını söyledi. Sahneden apar topar indirildiğim doğru, bana hiçbir açıklama yapılmadan sahneden indirdiler dedi. Üstümü değiştirdim, çok sinirliyim diye oranın sahibinin kızı beni yatıştırmak için bir kahve içelim dedi. Ben mekandan ayrıldım. Tam arabama biniyordum, polisler geldi. Müzik yasağı olduğu için geldi. Olay benim üzerime kaldı. Ben kimseyi şikayet etmedim dedi. Bizler de kanalımız olarak Sayın Serttaş çiftine geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz.